İsveç Devlet Televizyonu SVT'nin bir muhabiri hakkında soruşturma açıldı. Ardından muhabir işinden uzaklaştırıldı. Sebebi ise muhabirin Kur'an-ı Kerim'e karşı provokatif eylemde bulunan Danimarkalı aşırı sağcı Sıkı Yön Partisi lideri Rasmus Paludan'a tepki göstermesiydi. İsveç'in Malmö kentinde Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonu gerçekleştiren ırkçı siyasetçi Paludan, Şubat ayında da İsveç'te benzeri bir eylem yapmıştı. Gelişmeyi takip eden İsveç Devlet Kanalı muhabiri Paludan'a evine dön aptal sözleriyle tepki göstermişti. İsveç Devlet Kanalı tepkisi nedeniyle muhabir hakkında açtığı soruşturmayı tamamladı. Yetkililer muhabirin kanalın tarafsızlık ilkesine zarar verdiğini söyleyerek görevden uzaklaştırıldığını belirtti. Muhabirin cezalandırılmasına sosyal medya kullanıcıları tepki gösterdi.
Man har 100% människor, kan inte alla vara friska?